Söke toplu taşıma araçlarında bayan şoförümüz hiç yok. Söke'de bir bayan şoför çalıştırmak ve arkası gelsin diye bu ilanı verdik. 50 tane aracımız var. Şoför ihtiyacımız var. Bu şoför ihtiyacından dolayı bayan çalıştırıp ve arkasından daha çok bayanlar gelmesini istiyoruz. Onun için bu ilanı verdik. Söke için daha iyi hizmet vermek istiyoruz. Bayanlar daha güzel yapacağını da düşünüyoruz. Yani biz sadece bayan değil, yine karışık olarak erkek ve bayan çalıştıracağız. Onun için elimizden geleni yapacağız. Katılım çok, arayan çok. Çok arayan var. Yaklaşık 30-40 kişi aradı. Dün bir bayan şoför arkadaşımız geldi. İşleri varmış, geleceğini söyledi. Biraz önce tekrardan gelen bir arkadaşımız var. Yani katılım çok, arayan çok. Herkes memnun. Bu ilandan dolayı daha çok memnun olmuşlar bayan olduğu için. Servis araçlarında bir tane arkadaşımızı yetiştirdik. Şu anda kendi arabasını aldı. Kendi arabasının içinde çalışıyor. Söke içinde öğrenci ve personel taşımacılığı yapıyor.
Bütün bayanlarımızın yapamayacağı iş yoktur diye düşünüyorum. Yeter ki içlerinden ben başarırım ümidi ve azimli olmaları yeterlidir. İster şoförlük olsun, ister başka sektörler olsun. Yani erkekler veya bayanlar istesin, yeter ki başarsınlar. Başarırlar diye de düşünüyorum.